Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Burak Kalyoncu YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bundan birkaç gün önce turizm videolarına devam edeceğimi sizlere duyurmuştum. Daha güzel videolar ve daha sürpriz videolar da gelecek. Bu sürprizlerden bir tanesini videonun sonunda da bahsedeceğim. Bugün e, şimdi ikinci döneme az bir vakit kaldı. E, bütün sınıflar için çekeceğim. Bugünkü videomuzun konusu turizm işletmeciliği birinci sınıf ikinci dönem derslerini anlatacağım sizlere. Kısa bir video halinde derslerimiz nedir, ne değildir tarzında. Bunun ikinci sınıf, üçüncü sınıf videoları da gelecek aynı şekilde. E, notlarımız da hazır. O zaman ufaktan başlayalım. Birinci sınıf, ikinci dönem. İstanbul Üniversitesi Turizm İşletmeciliği olarak konuşuyorum. Yani bu videonun içeriği, e, kitlesi o olacak. E, zaten İktisat Fakültesine bağlı olduğumuzu söylemiştik. Başlayalım. Neyimiz varmış? E, kredilerini de ben size söyleyeceğim. İktisada giriş iki. Birinci sınıfta anlattığım İktisada giriş bir vardı. İktisada giriş iki dersimiz İktisat Fakültesine bağlı olduğumuz için iktisat derslerimiz de ağırlıklı oluyor. İktisada giriş iki dersimiz üç kredi. E, iktisatla ilgili temel şeyler öğreniyoruz. İşte arzlar, talepler, grafikler, fonksiyonlar tarzında. Biraz sözel bir ders. İktisatın e, sözelliğiyle ilgilenen bir ders. E, çalışılıp geçilebilecek bir ders. Biraz zorluğu vardır. E, ama çok da uçurum bir ders değil. Sonra istatistik dersimiz var. Bu da üç kredi. İstatistik dersi e, biraz matematikle alakalı. İşte sayısal bir ders. Hesaplamalar, formüller. E, lisedeki gördüğümüz matematiğin bir tık üstü gibi. E, ama işte derslere gidip o hocanın çözdüğü konuları, soruları dinleyip yapılabilecek bir ders. Sonra sosyolojiye giriş. Sosyolojiye giriş çok keyifli bir dersti, güncel bir dersti. E, şimdi anlatacağım dersler bir yere kadar hep iki kredi devam ediyor. Sosyolojiye girişte bizim e, hocamız bize bir kitap vermişti. Oradan işliyordu genelde, anlatıyordu. E, güncel, toplumla alakalı, halkla alakalı konular da çok vardı içerisinde. Genelde klasik olur bunun sınavları. Vize, final, bütünleme dahil. E, okuyorsunuz, aklınızda kalıyor. Yorum gücünüzde kalmış. Bizim bölümde arkadaşlar, turizm işletmeciliği bölümünde İstanbul Üniversitesi'nde derslerin yüzde altmışı yetmişi, yani yüzde ellisi diyeyim, yorum üzerinden ilerler. Klasik olduğunda sınavlar. E, yorum gücünüzü ölçerler, örter, ölçerler. Tabii ki de yanında bilgi de isterler ama yorumu olan, yazması iyi olan, bir şeyler anlatabilen her zaman kazanır bu derslerde. Turizm işletmeciliği. Turizm işletmeciliği çok keyifli bir dersti. Ben bunu online'da almıştım. Buradan da eğer izlerse çok selam olsun. Çok sevdiğim hocam Sevinç Hoca. Ee, çok örnek aldığım insanlardan birisidir.
E, turizm işletmeciliğine giriş gibi aslında. Birinci dönemde turizme giriş al- alıyorduk. Bir de şu an turizm işletmeciliği dersi alıyoruz. Turizmi böyle bir temelden turizm nedir ne değildir, ne yapar ne eder, işte kolları nelerdir tarzında bir ders olur. Sevinç Hoca'ya denk gelirseniz büyük ihtimalle klasik yapacak sınavları ama yorum gücünden puanlarınızı verir. Sonra iktisat tarihi. İktisat tarihi adı üstünde iktisat tarihiyle alakalı işte bazı önemli olaylar, tarihler e, üzerinden işte tarihte iktisatla alakalı neler olmuş, neler bitmiş, bununla ilgili bazı bilim adamları tarzında şeyler sorulur. Bu testi hatırladığım kadarıyla çok zor bir ders değil. Ben de bunu rahatlıkla vermiştim. Birinci dönem aldığımız Atatürk İlkeleri İnkılap Tarihi birin şu an ikincisi var. Ya bu da çok basitti. Biz bunu online'da almıştık. Yani bizim dönemimizde yani o kadar basit sorular vardı ki işte Atatürk Samsun'a ne zaman çıkmıştır, Cumhuriyet ne zaman kurulmuştur tarzında test soruları vardı. Bunu da çok rahatlıkla halledebileceğinizi düşünüyorum. Türk Dili iki. Birinci dönem Türk Dili bir almıştık. Bu dönem yani birinci sınıfın ikinci dönemi Türk Dili iki geliyor. Bizim zamanımızda online'dı. Hocamız bize kitap okutmuştu mesela. Kitaptan soru soracağım demişti. Bir beş soru falan kitaptan gelmişti. Osmanlı ile alakalı kitaplar okutmuştu. Ee, bir hatırladığım kadarıyla birazı işte cümlede anlam, sözcükte anlama girer. Ee, bir kısmı işte biraz böyle dil bilgisi falan da sorar. Ee, onlarla alakalı diye hatırlıyorum. Ee, bunu da çok rahatlıkla verebileceğinizi düşünüyorum. Yabancı dil e, İngilizce iki. E, bu uygulamalı değil. Uygulamaları anlatacağım. Onlar ikinci ve üçüncü sınıfta geliyor. Bu çok basit temel bir İngilizce. Yani A bir gibi diyeyim. A bir A iki arası bir İngilizce. Zaten kısa oluyor, test oluyor. Gramer ağırlıklı bir ders. Bunu da çok rahatlıkla vereceğinizi düşünüyorum. Sonra bir kredili bir dersimiz var. Güzel Sanatlar iki dersi. Güzel Sanatlar bir almıştık. Büyük ihtimalle hocanız ya çok basit bir test veya çok basit bir klasik sınava tabi tutar veya bir ödev verir. Ödevi teslim edersiniz. Yani benim zamanımda mesela ben Urfa'yı seçmiştim. Urfa Göbekli Tepe'yi tanıtan bir ödev hazırlamıştım. Çok basitti. Ee, bilişim teknolojileri, evet. Birinci, e, ikinci sınıfta gelecek bilgisayardan önce bilgisayarın biraz temelini atan e, bir tık zor bir dersti bu. Yani zorluğu biraz formüller, işte bilgisayar nasıl açılır kapanır değil de e, onun bazı kodları, bazı sistemleri var. Bunları bilmeniz gerekiyor. Böyle bir dersti. İki kredi. Son olarak yabancı öğrenciler için Türk dili. Heh, yabancı öğrenciler Türk dili dersini seçiyor. Ee, Atatürk İlkeleri İnkılap Tarihi. Bunlardan Türk olan öğrenciler Atatürk İlkeleri İnkılap Tarihini seçiyor. Yabancılar Türk dilini seçiyor. Öyle biliyordum. Bir daha bakayım yanlışlık olmasın.
Tabii Türk Dili ve Atatürk İlkeleri İnkılap Tarihinden bir tane seçmeli seçiyorsunuz ama genelde birinci ve ikinci sınıfta çok fazla seçmeli seçme şansınız olmuyor. Hani iki ders arasından bazen bir dersi zorunlu kılıyorlar, bazen iki üç ders arasından seçiliyor. Üçüncü ve dördüncü sınıfta bayağı bir seçmeli arasından seçme yapıyorsunuz. Yani derslerimiz böyle. Çok zor bir bölüm değiliz. Güzel, günceldir derslerimiz. Ee, yani böyle anlatmış olayım. Onun harici bu videoya ekleyebileceğim, dediğim gibi ikinci, üçüncü sınıf derslerini de anlatacağım şimdi ikinci dönem. Ee, bu anlattıklarım ikinci dönem. Birinci dönem derslerini önümüzdeki sezonda anlatacağım. Ee, sürprizim seneye çekmeyi düşünüyorum. İlk sürprizden size bahsedeyim. Üçüncü sınıfta turizm işletmeleri maliyet muhasebesi dersimiz vardı. E, muhasebe kısmı bende iyidir. Sevdiğim de bir alan. Hatta benim hedefim de akademisyen olmak, akademisyen olmak istediğim için, muhasebe alanından devam etmek istediğim için seneye Eylül gibi büyük ihtimalle başlarız veya sizin final dönemlerinize denk getirmeye çalışırım üçüncü sınıf arkadaşlarımız için. Bir maliyet muhasebesi vize final komple çekeceğim. Sözel ağırlıklı olmayacak. Biraz daha kayıt ağırlıklı olacak. Hani maliyet muhasebesi nedir, ne değildir. Ee, onu da çekmeyi düşünüyorum. İlk sürprizim de bu. Öbür sürprizlerimi de daha sonra da sizlere açıklayacağım. Derslerimiz böyleydi. Birinci sınıf çok fazla yormaz. İkide birazcık, üçte birazcık şey olur ama çok da zor bir bölüm değiliz. Ee, şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Herkese saygı duyuyorum, saygılarımı sunuyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.